Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda dünkü gibi, dün çekmiştik o videoyu, hiç hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar. Kuzenim var dün işte o videoyu çektiğimiz gün dünkü gibi. Şimdi size bir şey söylemem gerekiyor. Arkadaşlar bakın. Size şu oyunu tercih ederim bence. Bakın pkxd yazıyorsunuz. Bakın bu şekilde. Bence oynamanızı tercih ederim. Benim tabletimde zaten yüklü. Bakın bu böyle bir oyun. Hatta benim kuzenim de oynuyor, çok tatlı. Öbür kuzenim de oynuyor benim. Şuradan 5 yıldız verelim arkadaşlar. Evet neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bence güzel bir oyun. Şöyle kıyafet giydiriyorsunuz. Bence gayet güzel pet takası yapıyorsunuz. Oyun böyle Crazy Run falan oynuyorsunuz. Evinizi düzenliyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynuyorsunuz arkadaşlar. Falan filan. Yani pet falan alıyorsunuz. Böyle labubu falan var oyunda. Çok tatlı. Alice kuzeni, Alice yani kuzenimin de labubusu varmış. Var biliyorum, bende de var bir sürü. Bende de var. Arkadaşlar şu gördüğünüz gibi şuradaki hayvan, evcil hayvan. Bence arkadaşlar tavsiye ederim yüklemenizi.
Ama kullanışız ama benimkisi binilmiyor. Çünkü daha gelmedi.
Diyor ki arkadaşlar binek değil benim petim. Evet binek değil benimkisi de. Binek yapabilirim. Neyse arkadaşlar. Bence bu oyunu yükleyin. Ben telefonum bu oyunu yüklemek istemiyorum. Sadece tabletimde yükledim. Yani bence yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İsmi pkxd. Bakın hatta sizin için yazayım. Bakın bu şekilde yazılıyor. Zaten böyle yaptığınızda şöyle şu şekilde bu şekilde. Bence yükleyin, tavsiye ederim. Yani sizin tercihiniz. Ben karışamam tercihinize. Fotoğraflarını da şöyle göstereyim.
Bu böyle arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bence o bayağı yorum olmuş. Neyse. Arkadaşlar bence oynayın. Bu arada arkadaşlar adım ve kodumu sonra söyleyeceğim. Yok ya da şimdi söyleyeyim. XX Sarros TV XX numaramı da söylüyorum. 119 arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum.
Artık ben konuşayım.
119. <laughs> Sayıları biraz karıştıranlara söylüyorum. 119 yani 119 numaram.
Son söyleyişimdir. Sonra ben konuşayım.
Arkadaşlar bir şeyler diyor ama şimdi o söylesin, bir şeyler söyleyecekmiş.
Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pkxd oyunu da yükledik.
Tabletim de yüklü arkadaşlar. Yüklemedik.
Ben bir şeyler diyeceğim PKX'da.
Hayır söyleme söyleme.
<laughs> Söyleyeceğim.
Hayır söyleme.
PKX'ları yani
Neden? Bence oynayın.
bence oynayın bence. Video çok eğlenceli, hayvan alabiliyorsunuz. Gerçek. Hemen hayvana binebiliyorsunuz. Tamam mı? Labubu falan var. Stitch var. Kanala abone olmayı, sizi çok seviyorum. Her gün evimize gelebilirsiniz. Bay bay.
Arkadaşlar evimize gelebilirsiniz, ne alaka? Ya arkadaşım. Tövbe estağfurullah. <laughs> Gerizekalı bir şeyler söyledim. Neyse biraz küfür etmeyeyim, biraz ayıp olabilir. Neyse arkadaşlar. Çok özür dileriz, gelmeyin.
Gelin ya arkadaşlar. Benim ablam hep böyle yapar.
Neyse arkadaşlar.
Neyse.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi.
Ha, evet hadi.